Merhaba arkadaşlar, maddenin farklı halleri, maddenin halleri diyoruz. Kütlesi hacmi olan evrende yer kaplayan her şey madde. Maddeler doğada basınç, sıcaklık şartları sağlandığında katı, sıvı, gaz olmak üzere üç temel halde bulunabilirler. Örneklendirirsek katılara buz, demir, toprak, şeker gibi maddeler katı, su, benzin, alkol gibi maddeler sıvı halinde, hava, doğalgaz, atmosferdeki nem gaz halindedir. Maddenin dördüncü haline plazma diyoruz arkadaşlar. Plazma enerjisi çok yüksek olan hali. Plazma yüksek sıcaklık, sıcaklığı ısıtılmış maddenin serbest elektronlar, atomlar, iyonlar içeren karışımdır. Buna örnek verecek olursak güneş, alev ve yıldırım plazma halini örnek verilebilir. Ha, e, bu dört halini örneklendirerek resimlerimiz var arkadaşlar. Mesela taş katı halde, sıvı su, gaz halini bir buhar çıkımını gö- görüyoruz arkadaşlar. Bunlar hep plazma, ateş, alev. Bunların hepsi çok yüksek sıcaklıklarda olan e, örneklerimiz arkadaşlar. Maddelerin farklı fiziksel hallerinde bulunmasının nedeni maddeyi oluşturan taneciklerin tanecikler arasındaki çekim kuvvetinin büyüklüğüdür arkadaşlar. Bu önemli. Katı halde tanecikler arası çekim kuvveti çok çok fazladır. Yani aradaki mesafe yok denecek kadar az. Sıvı haldeki maddede tanecikler arası çekim kuvveti katıya göre daha azdır. Gazlarda ise tanecikler arası boşluklar oldukça fazla olduğundan tanecikler arası çekim kuvveti çok çok azdır diyeceğiz arkadaşlar. Bir maddenin katı, sıvı, gaz hallerinde moleküler düzeyde görünümleri ve özellikleri birbirinden farklıdır. Ancak maddeyi oluşturan taneciklerin kimyasal yapısı ve formülü aynıdır. Mesela aynı yapının katı, sıvı, gaz ve plazma hali var mıdır, onlara bakacağız. Katıya bakalım. Katı şekilde görüldüğü gibi maddenin çok düzenli, çok düzenli bir şekilde arkadaşlar arada boşluklar yok denecek düzeyde dip dibe dizilmişler görüyorsunuz. Tanecikler arası boşluklar yok denecek kadar azdır. Sıkıştırılamazlar. Biz katıya basınç uyguladığımızda katının şeklinin bir değiştiğini gözlemleyecek miyiz? Hayır. O yüzden sıkıştırmamız mümkün değildir. Bazı maddeler var. Su, bizmut dışındaki maddenin en yoğun olduğu haline biz katı diyoruz. Bunlar en yoğun hali olarak su ve bizmut biraz bunlara istisna olarak kalıyor. Belirli hacimleri ve şekilleri vardır. Evet, tahtalar, masalar, camlar, bunların hepsinin belirli bir şekli vardır arkadaşlar. Tanecikleri yalnız titreşim hareketi yapar. Bu önemli. Ayırt edici özelliklerinden bir tanesidir. Akışkan değildir. Evet, biz tahtayı mesela attığımızda aktığını ya da diğer tarafa kaydığını gözlemlemiyoruz. Maddenin en düzenli haline biz katı hali diyeceğiz. Bu şekilde de bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi maddenin ikinci hali sıvı. Sıvılar katılara göre biraz daha düzensizdir ama gazlara göre daha düzenlidir. Burada katılardan tek farkı düzenli bir yapıya sahiplerdir ama boşluklar katılara göre daha fazladır, gazlara göre azdır diyeceğiz arkadaşlar. Kesinlikle sıkıştırılamazlar.
Mesela suyu hayal edin. Suyu akıyor. Tutmaya çalışın elinizde, sıkıştırmaya çalışın, sıkışacak mı? Hayır. O yüzden sıvılar kesinlikle sıkıştırılamazlar. Genellikle yoğunlukları katılardan küçük, gazlardan büyük olacak. Belirli hacimleri vardır ancak belirli şekilleri yoktur. Konuldukları kabın şeklini alacaklar. Mesela suyu şişeye koyduğunuz suyun şey, e, şişenin şeklini alacak, bardakta bardağın şeklini alacak diye ifade edebiliriz. Tanecikleri titreşim ve öteleme hareketi yapar. Katılar sadece titreşim yapıyordu. E, sıvılar da öteleme ve titreşim yapacak, tek farkı öteleme. Akışkandır, evet. Ee, mesela suyu döktüğümüzde aktığını ve bunu e, gayet de net bir şekilde görebiliriz. Katılara göre daha düzensizdir. Maddenin en düzensiz hali katılar, sıvılarda katılara göre daha düzensizdir ama gaz fazına göre daha düzenli olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi maddenin gaz haline üçüncü fazına gelelim. Görüyoruz ki kap içerisindeki gaz molekülleri arasında bayağı bir mesafe var ve birbirlerine çarpışma olasılıkları çok az denecek kadar fark var burada. Tanecikler arası boşluklar en fazladır. Evet, boşlukları görebiliyoruz arkadaşlar. Yüksek oranda sıkıştırılabilirler. Evet, bazı gazları sıkıştırdığımızda sıvılaştırabiliyoruz. Katı ve sıvılara göre yoğunlukları çok çok küçüktür. Belirli hacimleri ve şekilleri yoktur. Konuldukları kabın hacmini ve şeklini alırlar arkadaşlar. Tanecikleri titreşim, dönme ve öteleme hareketi yaparlar arkadaşlar. Katılar sadece titreşim yapıyordu. Sıvılar titreşim ve öteleme yapıyordu arkadaşlar. Gazlar da aynı zamanda dönme hareketi yapacak. Bu madde bizim için önemli. Aynı zamanda gazlar da akışkandır. Maddenin en düzensiz halidir. Maddenin en düzenli hali katı hali diyeceğiz. Maddenin en düzensiz hali gaz halidir diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi örneğimize gelelim. Maddenin katı, sıvı, gaz hallerinden biri X, Y, Z olarak gösterilmektedir. Buna göre X, Y, Z halleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiş diyor arkadaşlar. Bu hallerle ilgili bilgiler verilmiş. X halinde madde titreşim ve öteleme yapıyor. Eğer madde titreşim ve öteleme yapıyorsa, iki hareketi de bulunduruyorsa kesinlikle hangi fazda olacak arkadaşlar? Sıvı. O zaman Adana'yı, Denizli'yi ve Edirne'yi eliyoruz. Şimdi Z halinde madde, belirli hacmi ve şekli vardır. Neyin belirli hacmi ve şekli vardı arkadaşlar? Gaz halinin. O zaman biz ne diyeceğiz arkadaşlar buna? Ee, daha doğrusu şöyle diyelim, belirli e, hacmi ve şekli vardır ise maddenin en düzenli halidir diyeceğiz. Yani bunun ne olması gerekiyor arkadaşlar? Katı. O zaman Z'nin katı olduğuna bakıyoruz. Ceyhan'da var. Ee, Y hali en düzensiz halidir diyor. En düzensiz hali de gaz fazı olduğunu bileceğiz. O yüzden cevabımız Ceyhan oluyor arkadaşlar.
İkinci sorumuza bakalım. Fiziksel hallerine göre e, hangisi değildir diyor. Hacmi sıkıştırılarak yüksek oranda değiştirilebilir diyor. Evet, biz gazları sıkıştırılabiliyorduk. Doğru. Belirli hacimleri vardır ancak belirli e, şekilleri yoktur. Doğru. Tanecikler arası boşluklar yok denecek kadar azdır. Evet, katılar maddenin en düzenli haliydi. Tanecikleri titreşim, dönme, öteleme üç tane hareketi yapıyordu. Gaz fazı doğru. Maddenin en düzensiz halidir diyor. Yanlış. En düzensiz hali gazdır. En düzenli hali ne olacak arkadaşlar? Katı olacak. Şimdi hal değişimlerine bakalım arkadaşlar. Hal değişimlerinde erime, donma, süblimleşme, bunları buharlaşma hepsini inceleyeceğiz. Maddeler ortam koşulları yani basınç ve sıcaklık değiştirdiğinde hal değiştirirler. Hal değiştirme olaylarının hepsi arkadaşlar fiziksel olaydır. Yani tekrar eski haline gelebilirler. Isı verirler, ısı alırlar ama bu değişimde tekrar eski haline geri dönebilirler arkadaşlar. Şimdi biz bir buz düşünelim. Buzu ne yapıyoruz? Kuru buz. Karbondioksit olarak biliyoruz. Hatta dondurmacılar kullanılıyor. Ne yapıyor? Kuru buzu kullandığımızda dondurmanın daha uzun sürede soğuk kalmasını etkiliyor. Bazı katılara ısı verildiğinde sıvı hale geçmeden doğrudan gaz haline dönüştürüyorsa biz bu olaya süblimleşme diyoruz arkadaşlar. Yani şundan bahsediyorum. Maddemiz üç fiziksel halde katı, sıvı ve gaz halinde. Şimdi ben süblimleşmeyi tanımlarken diyeceğim ki bazı katılara ısı verildiğinde normalde sıvıdan geçmesi gerekiyor. Direkt e, katıdan gaz haline geçiyorsa biz buna süblimleşme diyoruz. Eğer gazı ben bu olayın tam tersi gazı direkt katı haline gönderiyorsam buna da ne diyeceğiz arkadaşlar? Geri süblimleşme. Maddelerin en yüksek enerjili haline gaz, en düşük enerjili haline de katı diyoruz. Çünkü katılar maddenin en düzenli, gazlar da maddenin en düzensiz haliydi arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bu döngü bizim için önemli ve bunu bilmek zorundayız. Çok çok önemli. Maddenin üç hali var. İnceleyeceğiz. Plazmayı bu şekilde hal değişimlerinde göstermenize gerek yok. üç halini soracaklar size sınavlarda. Şimdi katı, sıvı, gaz. Katı maddenin en düzenli hali arkadaşlar. Sıvı katılara göre daha düzensiz. Gaz üçüne göre çok düzensiz. Yani maddenin en düzensiz hali. Eğer ben bu tarafa doğru ilerliyorsam ısı alacağım arkadaşlar. Isı aldığım için nasıl bir tepkime olacağım? Isı alan tepkimeler arkadaşlar endotermik tepkimeler diyoruz. Isı aldığım için katıya ısı verdiğinizde buzu ısıttığınızda ne olacak? Eriyecek. O zaman katıdan sıvıya geçişte ne olacak arkadaşlar? Erime eğrisini göreceğiz ve ısı alacak. Bu tarafa gidenler endotermik, zaten bu tarafa gelenler de ne olacak arkadaşlar? Egzotermik, yani ortama kendisi ısı verecek. Şimdi gelelim Buharlaşmaya. Sıvı molekülünün bu, e, buz katısını ne yaptınız? Erittiniz. Su haline geldi. Sonra ısıtmaya devam ediyorsunuz. Kaynamaya başladı ve buharlaşacak. Buharlaştığında ne oluyor arkadaşlar? Gaz fazına, yani maddenin en düzensiz haline geçmesine biz ne diyoruz arkadaşlar? Buharlaşma. Eğer benim maddem katıdan sıvıya geçmeden direkt gaz fazına geçiyorsa arkadaşlar burada görüldüğü gibi biz bu eğriye ne diyeceğiz? Süblimleşme diyeceğiz. Tam tersine de eğer gaz fazından sıvıya geçmeden direkt katı fazına geçiyorsa biz bunu ne diyeceğiz arkadaşlar? Geri süblimleşme, halk arasında da kırağılaşma olarak bilmemiz gerekiyor. Eğer gaz fazından ısı vererek sıvı fazına geçiyorsa buna yoğunlaşma eğrisi diyoruz. Sıvı fazından ısı vererek katı haline geliyorsa donma. Mesela sıvı suyumuzu buzdolabına koyduğumuzda dondurucuda ne oluyor? Buz haline geliyor. Maddenin en düzenli haline geliyor. O yüzden bu dönüşüm bizim için önemli. Eğer katıdan gaza gidiyorsak ısı alıyoruz, endotermik. Gazdan katıya dönüş yapıyorsak ısı veriyoruz. Egzotermik olarak ifade etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi soruya bakalım. Hal değişimleriyle ilgili ifadelerden hangileri yanlıştır diyor. Maddenin katı halden sıvı hale dönüşmesi erime olayıdır. Evet, madde katıdan sıvıya geçerken ısı alır ve erir, doğrudur. O zaman birinci öncülümüz yani Adana doğru. Maddenin sıvı halden katı hale dönüşmesi donma olarak adlandırılır. Evet, ısı verir, doğru. Maddenin katı halden doğrudan gaz hale dönüşmesine kırağılaşma değil, süblimleşme diyoruz arkadaşlar. Gazdan katıya geçişe biz direkt kırağılaşma diyeceğiz. O yüzden cevabımız Ceyhan oluyor. Diğerlerine de bakalım. Maddenin sıvı halden gaz haline dönüşmesi buharlaşmadır. Evet, ısı verir. Pardon, sıvı halden gaz haline dönüşmesi buharlaşmadır. Evet, maddenin gaz halden sıvı haline dönüşmesi yoğunlaşma olarak adlandırılır. Bu da doğru bir ifade. Dördüncü sorumuza gelelim arkadaşlar. Erime, yoğun, yoğuşma yani yoğunlaşma, süblimleşme, buharlaşma hal değişimlerden hangilerinin sonucu düzensizliğin başlangıca göre artar? Şimdi düzensizlik nasıl artacak? Katıdan sıvıya, sıvıdan da gaza geçecek. Düzensizlik bu tarafa doğru artacak arkadaşlar. O zaman erimede düzensizliğin artmasını gözlemliyor muyuz biz? Evet. Demek ki katı daha düzenli, sıvı daha düzensiz. O zaman bir kesinlikle doğru diyeceğiz. Yoğuşmaya bakalım arkadaşlar. Yoğuşma ne? Bu tarafa doğru gelecek. O zaman daha düzenli olacak. O yüzden ikinci öncülümüzü ne yapıyoruz? İki olmayanlar, sadece bir tane de var zaten arkadaşlar. Bunlarda iki yok. Bir olmayanı da eledik. Üç şıkkımız kaldı. Süblimleşme ne arkadaşlar? Direkt katıdan gaza geçiyorum. O zaman benim düzensizliğim artıyor. Doğru. Buharlaşma ne arkadaşlar? Ben sıvı halden gaz haline geçiyorum. Yine bu tarafa geçiyorum. O zaman bu da doğru. O yüzden bizim doğru cevabımız Edirne oluyor arkadaşlar.
Beşinci soruya bakalım. Aşağıdaki hal değişimlerinden hangisinin ısı alma verme durumu yanlıştır? Şimdi sıvıdan katıya geçerken benim ifadem ne olacak? Isı verecek. Çünkü daha düzenli hale gelecek. Yani e, buzdolabına koyduğumuz e, suyun donması gibi katı hale geçti. Isı verecek, egzotermik. Katıdan gaza geçmesi için buharlaşması lazım. Önce sıvı olması lazım ya da direkt katıdan gaz haline geçtiğinde ne olması gerekiyor arkadaşlar? Süblimleşme olacak. O yüzden ısı alacak. Doğru mu? Evet. Gaz halinden sıvı haline geçiyor arkadaşlar. O zaman bu ısı verecek, egzotermik bir tepkimedir. Gazdan katı haline geçmesini göstermiş. Gazdan katıda ısı almaz. Isı verir. Ortamda ne olacak? Düzensizliği e, azalacak. Katı hali maddenin en düzenli haliydi. Katıdan sıvıya geçtiğinde ısı alacak ve eriyecek arkadaşlar. O yüzden Edirne'de doğru diyoruz. Altıncı örneğimizde yukarıdaki hal değişimlerinden hangilerinin sonucu maddenin tanecikler arası boşluklarının artması beklenir? Tanecikler arası boşluklar ne tarafa doğru artıyordu arkadaşlar? Gaza doğru artıyordu. O zaman yo-, e, yoğuşmadan bahsedersek bu doğru bir ifade mi olacak arkadaşlar? Yanlış. O zaman boşlukların artması değil azalması beklenecek. Ne yapıyoruz? Bir olanları eliyoruz. Kırağılaşma, kırağılaşma ne olacaktı arkadaşlar? Kırağılaşma geri süblimleşme anlamında kullanıyoruz. O yüzden buradaki maddenin e, düzensizliği, e, tanecikler arası boşluklar artması beklenmeyecek. Ne olacak? Azalacak. O zaman bu gitti. Erimeye geliyoruz arkadaşlar. Erime doğru. Katıdan sıvıya geçecek ve boşluklar artacak. Doğru arkadaşlar. Buharlaşma yine aynı şekilde tanecikler arası boşluklar artacak. O yüzden cevabımız direkt Ceyhan oluyor arkadaşlar. Şimdi suyun farklı maddelerin önemi, yani suyun farklı maddelerdeki önemi ya da canlı üzerindeki öneminden bahsedelim. Su canlılar için hayati öneme sahiptir. Aynı zamanda endüstride ve birçok e, alanda kullanıyoruz biz bunları. Suyun yoğunluğu, buzun yoğunluğu, e, bunların hepsi bizim için önemli. Su daha doğrusu yaşamsal öneme sahip, bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, burada örnek verecek olursak suyun birçok maddeden farklı olarak donduğunda hacminin artan bir maddedir. Yani buz halinin yoğunluğu sıvı halinden daha küçüktür. Bu yüzden buz sıvı suda yüzer. Doğru mu? Okyanuslarda, denizlerde ya da buzulların oluştuğu bölgelerde buna rastlayabiliriz. Mesela bizim e, suyumuz ya da denizimiz donmaya başlayacak. Bunlar donarken dipten değil de yüzeyden donuyorlar arkadaşlar. Çünkü içerisindeki ne yapıyor? Buzun üzerindeki suyun donmasını sağlıyor. Ee, burada canlılarımızın, balıklarımızın ya da yaşamsal faaliyetlerine devam eden e, canlıların yaşamasına sebep oluyor. Eğer dipten donmuş olsaydı bütün canlılarımızın hepsi donarak ölecekti. O yüzden bu e, bizim için önemli arkadaşlar.
Suyun sıvı hali, sıvı halini biliyoruz. Barajlarda, hidroelektrik santrallerinde kullanıyoruz biz bunu ve birçok alanda da ne yapıyoruz? Temizleme amaçlı kullanıyoruz. Su polar bir yapıdadır. Evet, e, kimyasal türler arası etkileşimde görmüştük. Merkez atomda ortaklamamış elektron çifti olduğu için biz bunlara polar diyorduk. Ucuz, zehirsiz bir çözücüdür. Bulunduğumuz koşullarda su sıvı halde olmasaydı canlı yaşamından bahsedemezdik. Çünkü su insanın e, vücudundaki faaliyetlerinin birçok e, işlemsel faaliyetlerini yürütmesi için gerekli olan en önemli besin kaynaklarından bir tanesidir. İçme suyu olarak tarımda kullanıyoruz, endüstride kullanıyoruz, elektrikte kullanıyoruz. Nükleer santrallerinde, çevresel temizlikte, bedensel temizlikte kullanıyoruz. O yüzden bizim için çok önemli yere sahip. Suyun gaz haline biz ne diyoruz? Nem. Yani buharlaşacak arkadaşlar. Önceden e, buharlı e, trenler vardı. Burada şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde çalışıyordu. O yüzden biz diyeceğiz ki atmosferdeki su buharına nem diyoruz arkadaşlar. Mesela hava bugün çok nemlidir deriz. Deniz kenarlarındaki şehirlerde genellikle nem oranı çok yüksek olur. İşte denizin çok yüksek sıcaklıklarda buharlaşıp nem oranının artmasına biz ne diyormuşuz arkadaşlar? Nem. Biz bunu e, termik santrallerinde, elektrik santrallerinde, türbin, e, türbinlerin döndürülmesinde kullanıyoruz. O yüzden bizim için bu buharlaşma önemli. Endüstride hal değişiminin önemine bakacağız arkadaşlar. Endüstride hal değişimi bizim için önemli. Mesela sıvılaştırılmış petrol gazı kullanıyoruz, sıvılaştırılmış doğal gaz kullanıyoruz çoğumuz evlerde, deodorantlarda kullanıyoruz, itici gaz olarak kullanıyoruz. Gazlar konusunda daha ayrıntılı göreceğiz, soğutucu gaz olarak, sıvılaştırılmış akışkanlar olarak kullanıyoruz. O yüzden hal değişimi bizim için önemli. Şimdi L P G diyoruz arkadaşlar. L P G birçok kişi duymuştur arabalarda. Ne diyeceğiz? Sıvılaştırılmış petrol gazı diyeceğiz arkadaşlar. Oda koşullarında gaz halinde bulunan L P G petrolden elde edilen propan ve bütan gazlarının basınç altında sıvılaştırılmasıyla elde edilen maddedir. Burada propan ve bütan bizim için önemli. Sıvılaştırılabildiği için kolaylıkla taşınabilirler. Evet, depolanabilirler. L P G'nin gaz hali sıvı haline göre iki yüz elli kat hacim kaplar. Yani daha yüksek oranda hacim kaplayacak. Renksizdir, kokusuzdur, havadan ağır ve yanıcı bir maddedir. Yani ateşle kesinlikle temas ettirilmemesi gerekiyor. Isınma ve pişirme gibi amaçlarda kullanıldığı gibi araçlarda bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar yakıt olarak da kullanılabiliyor. Birim başına enerji verimi oldukça yüksek olduğundan karbon salınımı az olduğu için çevreci bir yakıttır. O yüzden çevre dostu olduğu için de tercih ediyoruz. L N G'ye gelelim arkadaşlar. L N G'nin açılımı sıvılaştırılmış doğalgazdır arkadaşlar. Yaklaşık olarak yüzde doksan metan gazından, yani metandan ve etan propan karışımından oluşan hidrokarbon verimi yüksek bir yakıttır. Genellikle biz bunu doğalgaz olarak kullanıyoruz. Renksizdir, kokusuzdur.
e, zehirsizdir diye ifade ediyoruz ama kaçakların anlaşılması için içerisine kötü kokan maddeler ilave ediliyor. Aslında ham olarak sıvılaştırılmış doğalgazda koku yok. Fakat evlerde ya da herhangi ısınma amaçlı kullanıldığında bu kokuyu fark edelim diye içerisine kötü kokulu maddeler ilave ediliyor seçiciliğini arttırmak için. Biz bunları nerede kullanıyoruz arkadaşlar? Elektrik üretiminde, pişirmede, kurutma fırınlarında, seramik cam sanayisinde, metal işleme alanında ve herhangi ısınma amaçlı olarak biz bu L N G gazlarından e, yararlanıyoruz. Şimdi spreylerdeki itici gazlara gelelim. İtici gazlar çevreye zarar veriyor arkadaşlar. Mesela bunlar böcek ilaçları olabilir, deodorantlar olabilir, tıraş köpüğü olabilir. Püskürttüğünüz bütün gazların hepsi çevreye zarar veriyor. Atmosfer tabakasının incelmesine sebep oluyor. Şimdi sıvı buhar dönüşümünün kullanıldığı bir de spreydir bunlardan. Mesela şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Bunlar ne yapılıyor? Sıkıştırıldığında kolayca sıvılaşabilen, basınç kalkınca da tekrar gaz haline gelebilen maddelerdir. Bir dönem itici gaz olarak kullandığımız kloroflorokarbon, bu çok önemli. E, gazlarını kullanmaktaydı. Ancak bu, ancak bu ozon tabakasını incelttiği için çok da e, zararlı olduğu için sera gazı etkisiyle ne yapıyor bu? E, birçok ülkede kullanımı yasaklanıyor arkadaşlar. Günümüzde itici gaz olarak hidrokarbonlar, karbondioksit, diazot, monoksit olarak kullanıyoruz. Aslında bunların hepsi doğamıza ne yapıyor? Zarar veriyor. Şimdi soğutucularda kullanılan gazlar, soğutuculardan kastım buzdolapları olabilir, klima olabilir. Bunların çalışma prensiplerinde hep soğutucu akışkanları kullanıyoruz arkadaşlar. Sorularda da bu ikisi önemli. Şimdi buharlaşan bir sıvı bulunduğu ortamdan ısı alarak, bulunduğu ortamdan ısı alıyorum ben ve <coughs> ortamı soğutuyorum. Buzdolabı, klima gibi soğutucular. Mesela buzdolabı ne yapıyor? İçerisindeki besinleri daha uzun ömürlü taşıyabilmek için soğutuyor. Mesela klima. Kendisi ısınıp motorunu ısıtarak dışarıya ne üflüyor? Soğuk hava üflüyor. Bunlar işte soğutucu e, akışkanlar olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Peki soğutucu, e, soğutucudaki gaz komplekslerde sıkıştırılarak sıvılaşıyorlar. Yani gaz sıvıya dönüştürüldüğünden ortama ısı veriyor arkadaşlar. Sıvı kanallardan ilerleyerek buradaki sıvıları görüyorsunuz. Bu şekilde sıvı kanallardan ilerleyerek dolabın iç yüzeyini ve buzdolabını dolaşıyor. E şimdi buzdolabını dolaştığı için arkadaşlar sıvı dolabın bu kısımlarına ısı alıyor. Gaz haline geçiyor, tekrar motora geri dönüyor. Bu şekilde iç kısımdan alınarak dışarıya veriliyor. Böylece soğutu, e, soğutucunun iç kısmı ve buzluğunu soğutmuş oluyor arkadaşlar. Aslında buzdolabının çalışma mekanizması bu şekilde ilerlemiş oluyor.
Şimdi havadan azot ve oksijen eldesi, e, biz havadan azot ve oksijen eldesini şemadaki gibi yapıyoruz. Hava giriyor, hava bölümde sıkıştırılıyor arkadaşlar. Burada türbülanslar var, böyle devirli, bu şekilde ilerliyor. Burada sıvı azot giriyor, tekrar soğutuluyor, azot giriyor, soğutuluyor. Azot ve oksijen karışımı elde ediliyor. Sonra bunları ben yüzde yetmiş sekiz azot, yüzde yirmi bir oksijen gazı oluşturuyorum. Bu yüzden azot ve oksijenin havanın yüksek basınçta sıvılaştırılmasıyla elde ediliyor. Havadan azot ve oksijen elde edilmesinde ayrımsal damıtma yöntemi ve kaynama noktası farkından yararlanarak ayırma yöntemi yapıyoruz. Bize burada bunu sorabilirler arkadaşlar. Ayrımsal damıtma ve kaynama noktası farkından yararlanarak ayırma ile azot ve oksijen eldesini elde ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada sıvı azottan bahsediyor. Ee, buradaki sıvı azot bölgesi yaklaşık olarak e, atmosfer basıncının kırk katı kadar olacak arkadaşlar. Yani eksi iki yüz santigrat dereceye kadar soğutularak sıvılaştırılıyor. yüz doksan altı santigrat derecede azot gaz haline geçerken kolonun üst kısmının kaynama noktası eksi yüz seksen üç oluyor. Yani bunların hepsi çok çok e, farklı deneyler yapılarak arkadaşlar alt ve üst kısımlardaki sıcaklık ayarları kontrol ederek azot ve oksijen birbirinden ayrılmış oluyor arkadaşlar. Yani birinin kaynama noktasına bakılıyor, diğerinin kaynama noktasına bakılıyor ve kaynama noktası farkından yararlanarak ayırma işlemi oksijen ve azot eldesi diye ifade edeceğiz arkadaşlar. Sıvılaştırılmış gazlar hayatımızda önemli yer tutar. Evet. Buna göre verilenlerden hangilerinin maddenin hal değiştirmesinde faydalanılır diyor. Şimdi L N G, L P G ve soğutucu gazlar. Bunların hepsinde de biz bunlardan faydalanıyor muyuz? Evet arkadaşlar, bizim için önemli yer taşıyor. Havadan azot ve oksijen eldesi az önce şemada görmüştük. Kaynama noktası farkından yararlanarak ve ayrımsal damıtmadan yararlanarak bu örnekleri çözüyorduk. Şimdi havanın yüksek basınçta sıkıştırıp genleştirerek sıvılaşması sağlanır. Doğru. Ayrımsal damıtma yöntemi kullanılır. Çok doğru. Azot sıvı halde, oksijen gaz halinde bulunur. Hayır, ikisini de e, aynı fazla alıyoruz. O yüzden buradaki bu yanlış olacak. O yüzden bir ve iki diyoruz arkadaşlar.